Teraziler dolaşım sistemlerine bu ay çok dikkat etsinler. Yani biraz daha işte e, kontrollerine gidip işte doktorlarına sorabilirler. Dolaşım e, sistemleri teraziler için bu aydan itibaren önem kazanıyor. E, bunu ihmal etmesinler. Yükselen e, teraziler özellikle sekiz Mayıs'tan sonra e, onlar biraz daha kariyerlerine aşık olmaya başlayacaklar. Yani kariyer hayatında e, severek çalışacakları bir işe girebilirler. Ya da daha çok severek, isteyerek çalışacakları yeni bir proje gelebilir. E, ya da yeni bir işe girip çok sevdikleri e, bir işe başlayabilirler teraziler. Ve de Venüs yengeçe geçiyor. Teraziyi e, biraz şöyle etkiliyor. İş hayatlarından biriyle tanışabilirler. İş hayatlarından birini bulabilirler. Uzak mesafe ilişki yaşayabilirler. E, ve şöyle söyleyebiliriz aslında, bu bize e, şunu da gösterir astrolojide. Baba, kız, yani kadın teraziler için konuşuyorum. Babalarına benzeyen biriyle birlikte olabilirler. Erkek teraziler için annelerine benzeyen biriyle birlikte olabilirler.
Hı.
Halihazırda ilişkileri devam eden terazilerde e, çift olarak kariyerlerinin güçlendiği, artık o aşamayı geçtikleri bir döneme giriyorlar.
Hı hı. Hı.
Çok güzel gelişmeler aslında bunlar bence.
Evet. Terazi için.
Teraziler için ışıl ışıl ne güzel e, kendilerini güçlü tutabilirler böylelikle. on altı Mayıs'tan sonra parasal anlamda çok güzel gelişmeler yaşayacaklar. Şans ortak kazançlardan yana gülüyor terazilere. E, on altı Mayıs'tan sonra, on dokuz Mayıs'tan sonra da ortaklı bir işe başlayabilirler. Ee, ama on dokuz Mayıs'tan sonra terazi, teraziler için şöyle bir şey var. Hali hazırda nafaka, tazminat, vergi borçları ya da e, kredilerle ilgili e, sorun yaşayan teraziler e, yeni kararlar almak durumunda kalabilirler. Merkür Retrosu'na kadar karar vermeyin demiştik ya, bu teraziler için de geçerli aslında.
Hı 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 hı.
on dokuz Mayıs'tan sonra ortak kazanç konularında karar almaları daha iyi olur terazilerin. yirmi iki Mayıs'tan sonra da teraziler sosyal çevresinde güçleniyor. Ve yirmi iki Mayıs'tan sonra şimdi terazilere şöyle bir şey var. Ee, sağlık alanında bir işe başlayabilirler. Sağlık sektöründe bir işe girebilirler. Ya da e, hastanelerle ilgili onların da çok fazla kontrolleri olabilir. E, gözle ilgili yine e, dolaşım sistemi dedik ama gözde var. Terazilerde ihmal etmesinler, özellikle yükselen teraziler. E, bunun yanında yeni bir sosyal medya projesi yapabilir teraziler. Yeni bir sosyal medya projesine girebilirler. İletişim alanında farklı bir proje yapabilirler. Bu işleri için iyi anlamda etkiler barındırıyor terazilere. Onlar da ekonomi konuşacak bu ay. Hepimiz gibi, hepimiz ekonomi konuşacağız.
Hepimiz. Evet.